Merhaba arkadaşlar, yeni bir pratik çalışmayla karşınızdayım. Olay. A, B'ye iki Ocak iki bin on sekiz günü yüz bin T L borç vermiş, B de aldığı borca karşılık olarak maliki bulunduğu bir dükkanın tapu kaydında ipotek tesis etmiştir. Aralarındaki anlaşmaya göre B borçlu olduğu yüz bin T L'yi bir Şubat iki bin sekiz günü geri ödeyecektir. B bu tarihte borcunu ifa etmemiştir. iki Ocak iki bin sekiz günü otel işletmecisi olan O, M'nin oteldeki iki bin beş yüz T L tutarındaki konaklama bedelini ödememesi nedeniyle oteli terk etmesine engel olmuş ve polis çağıracağını belirtmiştir. Bunun üzerine M kolundaki lüks saati rehin bırakmak istediğini, ertesi gün borcunu ödeyerek rehin bıraktığı saati geri alacağını bildirmiştir. O, M'nin bir daha uğramaması üzerine rehin aldığı saati kasada muhafaza etmiştir. iki Ocak iki bin on dört günü M tekrar gelmiş ve saatini geri istemiştir. B'nin işlerinin bozulması nedeniyle A yasal yollara hemen başvurmamış ve on iki Mart iki bin on dokuz günü rehnin paraya çevrilmesi yoluyla ilamsız takibe geçmiştir. B icra takibine alacağın zaman aşımına uğradığını belirterek itiraz etmiş ve takibi durdurmuştur. Sorular. Soru bir. B'nin borcu muaccel olmuş mudur ve B temerrüde düşmüş müdür? A, B'ye bir Şubat iki bin sekiz günü geri ödenmek üzere yüz bin T L borç vermiştir. Borcun ifa edileceği gün taraflarca birlikte belirlenmiştir. Bundan dolayı borç Türk Borçlar Kanunu madde doksan hükmü gereği belirlenen vadede muaccel hale gelir ve vade gününün ifasız geçilmesiyle ayrıca bir ihtara gerek olmaksızın temerrüt kendiliğinden oluşur. Türk Borçlar Kanunu madde yüz on yedi. Dolayısıyla B'nin borcu vadede muaccel hale gelmiş ve vadede ifa edilmemekle kendiliğinden temerrüt oluşmuştur. Soru iki. A'nın alacağı zaman aşımına uğramış mıdır? B'nin zaman aşımı itirazı yerinde midir? A'nın alacağı bir Şubat iki bin sekiz günü yani vadede muaccel hale gelmiştir. A'nın alacağı Türk Borçlar Kanunu madde yüz kırk yedide sayılan beş yıllık zaman aşımına tabi olan hallerden olmadığından dolayı bu alacak hakkında kural olarak on yıllık genel zaman aşımı uygulanır. Somut olayda muacceliyet tarihinden itibaren on bir yıl geçmiştir. A'nın alacağının tabi olduğu genel zaman aşımı süresi dolmuştur. Ancak A'nın alacağı taşınmaz rehniyle güvence altına alınmıştır.
Dolayısıyla Türk Medeni Kanunu madde sekiz yüz altmış dört hükmü uygulanacaktır. Bu hükme göre rehnin tapu kütüğüne tescil edilmesinden sonra alacak için zamanaşımı işlemez. Bu sebeple A'nın alacağı hakkında zamanaşımı işlemeyeceğinden dolayı alacak zaman aşımına uğramamış ve muacceliyet tarihinden itibaren on bir yıl geçtikten sonra yapılan takip süresinde yapılmış takip olarak değerlendirilecektir. Soru üç. O'nun alacağı zaman aşımına uğramış mıdır? Somut olayda M, iki Ocak iki bin sekiz günü iki bin beş yüz T L tutarındaki konaklama bedelini ödememiştir. O'nun oteli terk etmesine engel olması nedeniyle M kolundaki lüks saati rehin bırakmıştır. M altı sene sonra yani iki Ocak iki bin on dört günü tekrar ortaya çıkmış ve saatini geri istemiştir. O'nun alacağı Türk Borçlar Kanunu madde yüz kırk yedi bent ikide belirtilen otel konaklama bedeli olduğundan beş yıllık zaman aşımına tabidir. O'nun alacağı Türk Borçlar Kanunu madde doksan hükmü gereği doğumu anında muacceldir ve üzerinden altı yıl geçmiştir. Bu nedenle O'nun alacağı zaman aşımına uğramıştır. Soru dört. Cevabınız O'nun alacağı zaman aşımına uğramış olduğu yönünde ise O'nun alacağını tahsil etmek için başvurabileceği bir yol var mıdır? O saati M'ye geri vermek zorunda mıdır? Türk Borçlar Kanunu madde yüz elli dokuz hükmüne göre alacağın bir taşınır rehniyle güvenceye bağlanmış olması bu alacak için zaman aşımının işlemesine engel olmamakla birlikte alacaklının hakkını rehinden alma yetkisi devam eder. Buna göre o kendisine rehin bırakılan saati rehinin paraya çevrilmesi yoluyla paraya çevirip alacağını tahsil edebilir. Bu nedenle o rehin konusu saati M'ye geri vermek zorunda değildir. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.